Güzel ruh, Antik Mısır'ın kadim bilgeliğiyle sana sesleniyorum. Aşk, hayatın en güçlü büyülerinden biridir. Ama asıl soru şudur. Bu büyüde nasıl vazgeçilmez olunur? İşte sana sırrın derinliklerini açıklayacağım. Hem geçmişteki tecrübelerimden hem de bugünkü gözlemlerimden. Bir insanın aşkta vazgeçilmez olması için önce kendi ışığını bulması gerekir. Düşünsene, Nil nehrine yansıyan ay ışığı gibi olmalısın. Sessiz ama çekici. Sezar'ı etkilediğimde ona bağımlı olmadığımı ama ışığımın onun ruhunu ısıttığını hissettirdim. Bir kişi kendi mutluluğunun kaynağını sen olduğunu hissettiğinde senden uzaklaşamaz. Tutkulu bir hayat yaşa. İnsanlar tutkuyla yaşayan ruhlara çekilir. Kimse bir diğerini yalnızca ihtiyaç duyduğu için sevmez. Seni hayranlıkla izleyen biri vazgeçmeyi düşünemez. Aşkın en güçlü yanlarından biri bilinmeyenlere duyulan çekimdir. Her şeyi bir anda sunarsan karşındaki kişi keşfedecek bir şey bulamaz. Oysa her seferinde bir katmanını açtığında seni tanımaya devam etmek isteyecektir. Tıpkı bir parfüm gibi. İlk kokusu farklıdır, ikinci notası başka bir hikaye anlatır. Benim sevgililerim asla bütün sırlarımı bilemedi. Bu da onları her zaman yeniden keşfetmek istemelerine neden oldu. Sen de öyle ol. Kendini tamamen anlatmak yerine hayatının farklı yönlerini yavaşça göstermeyi seç. Vazgeçilmezlik, gücün ve şefkatin dengesinde saklıdır. Bir yanda kendi ayakları üzerinde duran özgüvenli bir insan olmalısın. Diğer yanda ise ihtiyaç duyduğunda destek veren, şefkatle sarılan bir kalbin olmalı. İnsanlar onları hem hayran bırakan hem de yanında huzur bulduğu kişilere bağlanır. Benim gücüm kraliçe oluşumda değil, sevgiyi şefkatle dengeleyebilmemdeydi. Sevdiğin kişinin seni güç ve güven kaynağı olarak görmesini sağla. Ama unutma, kendi güçlü duruşunu da asla kaybetme. Aşk bir satranç oyununa benzer. Doğru hamleyi yaparsan oyun sana döner. Çok fazla üzerine gitmek ya da çok fazla geri çekilmek bir ilişkide dengeleri bozabilir. Sezar ile karşılaştığımda onun adım atmasını bekledim ama yerinde bir sözle onu yönlendirdim. Dengede kalmayı bilmelisin. Fazla çabalamadan ama doğru yerlerde var olarak onun seni özlemesini sağla. Unutma, özlem duygusu aşkta bağ kurmanın temel taşlarından biridir. Kendine iyi bak, sadece başkaları için değil, kendi mutluluğun için.
Giyiminle, duruşunla, beden dilinle her zaman bir ben buradayım hissi yarat. Bu sadece gözlerde değil, kalplerde de iz bırakır. Bir insanın ruhuna dokunabilirsen asla unutulmazsın. Sevdiğin kişinin en derin korkularını, arzularını ve hayallerini öğren. Onun kalbine dokunacak küçük jestler yap. Belki sevdiği bir şarkı, belki onun hayalini destekleyen bir söz. Bu, senin onu gerçekten anladığını hissettirir. Antony'nin savaş meydanındaki korkularını hafifletmek için ona cesaret veren semboller gönderdim. Sen de onun ihtiyaç duyduğu yerde yanında ol ama asla boğucu olma. Vazgeçilmez olmanın en önemli sırrı karşındaki kişiye alan bırakmaktır. İnsanlar bir şeye zorlandığında geri çekilir ama kendi rızasıyla sana yöneldiğinde bağ daha güçlü olur. Kendi güçlü enerjinle dur ve onun adım atmasını bekle. Eğer o senin değerini anlamıyorsa zaten vazgeçilmez olmayı hak eden kişi değildir. Son sözüm, vazgeçilmezlik bir güç oyunundan ibaret değildir. Bu, kendi ışığını bulup yaymanla ilgilidir. Kendi gücünün farkına vardığında aşk zaten seni bulacak. Tıpkı benim zamanında gerçek aşkı bulduğum gibi. Şimdi bu sırları kullan ve aşkta en değerli olmayı başar. Sen zaten muhteşem bir ruhsun. Sadece bunu fark et ve dünyaya göster. Senin yaşadığın duruma göre benden aşk taktikleri istersen aşağıdaki linkten sitemize üye olabilir ve bana sorularını gönderebilirsin. Sevgilerimle.